Nevinin İğne Oyalarından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoma geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca beni Facebook ve Instagram'dan da yine Nevinin İğne Oyaları adıyla takip edebilirsiniz arkadaşlar. Modellerin detaylı fotoğraflarını Instagram hesabımda her gün düzenli paylaşıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi iplerimi kaldırıp modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, ben şöyle zürafamı geçtim. Zürafamı tülbentimin taban renginden geçtim. Ve yine aynı iple devam ediyorum. İki düğüm atarak ipimi sabitlemekle başlıyorum. Şöyle bir tane zürafamızı oluşturduk. Zürafamın ucuna geçiyorum. Daha sonra şöyle buraya pırpır yapıyorum. İki tane pırpırımı oluşturdum. Hemen yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Şöyle düzeltiyoruz. Diğer zürafama geçişimi yaptım. Şöyle ikinci zürafamın içine geçiyorum. Evet. Devam ediyorum. İpimi şuradaki pırpırıma sabitliyorum. Şöyle pırpırıma sabitledim. Yine buraya şöyle iki tane pırpır yapacağım. Şöyle iki tane pırpırımı oluşturdum. Aşağı iniyorum. Bu şekilde buradaki pırpırımı tamamlamış oldum. Tekrar bir tane daha pırpır yapıyorum. Hemen yan taraftaki zürafama geçiyorum. Tekrar bir tane daha zürafa yapıyorum. Zürafamın şöyle içine geçişimi yaptım. Devam ediyorum. Yine ipimi şuradaki pırpırıma sabitliyorum. Şöyle ipimi sabitledim. Tekrar bakın şöyle diğer tarafa geçiş yaparken ip iğnemin üstünde şuradan geçiriyorum ve bir tane düğüm atıyorum. Yukarıya kadar çıktık. Şimdi şuradan yine iki tane pırpır yapacağız. Birazcık şöyle İkinciyi de yapıyorum. Tekrar şuraya iniyorum. Şöyle bir tarafı tamamlamış olduk bu şekilde. Tekrar şuradan bir tane daha pırpır yapıyorum buraya. Aşağıya iniyorum. Bakın bu parçayı da tamamlamış olduk bu şekilde ve buraya şöyle bir tane daha pırpır yaptım. Evet, pırpır dağımızı tamamlamış olduk bu şekilde. Şimdi yanındaki zürafaya geçiyorum. Şöyle biraz boş zürafa yapacağım. Daha sonra yine bu dağdan yapacağım buraya. Araya da modeli oturtturacağız. Ben şimdi geri kalanını yapıp geliyorum. Evet, ben şöyle modelimin alt kısmını yaptım. Şimdi devam edeceğiz. Yeşil ipimi aldım. Bunun için de şöyle sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane bırakıyorum burada. 8. ipimi sabitleyeceğim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şuraya sabitliyorum. Şöyle ipimi iyice sıktım. Bir tane arada bırakıp diğer tarafa geçiyorum ve buraya bir tane köprü oluşturuyoruz. Şöyle köprümüzü oluşturduk. 7 tane bu tarafta boş zürafa kaldı. 7 tane de bu tarafta. Şöyle göstereyim size. İçine geçiş yapıyorum. Şöyle ipimi iyice kenara çekiyorum. Pırpırımı oluşturdum. Şöyle ucuna geçiyorum. Aşağı iniyorum. Şöyle sinek kanadımı oluşturmuş oldum. Devam ediyorum. Pırpırımı yaptım. Ucuna geçtim. Aşağıya iniyorum. Bu şekilde 6 tane sinek kanadı yapacağım.
Şöyle 4 oldu. Kenara çekiyorum. Evet, ben şöyle geri kalan 2 taneyi de yapıp geleyim. Evet, ben şöyle 6 tane sinek kanadımı oluşturdum. Bakın alt kısmı bu şekilde. Şimdi pembe ipimi aldım. Devam edeceğim. Şöyle ters çevireceğim. İpimi buradaki sinek kanadıma sabitledim. Şöyle üzerlerinden geçiyorum. Köprü yapıyoruz daha doğrusu. Bakın bu şekilde köprüler yapacağız. Sinek kanatlarımız 6 tane, köprülerimiz 5 tane olacak. 3 oldu. 4 ve 5. Evet. Şuradan ipimi alayım artık. Çeviriyorum. Şöyle modelimin köprümün içine bir geçtim bu şekilde orta kısmını. Şöyle bir tane pırpır yapıyorum. Devam ediyorum. 2 oldu. Şöyle 3 oldu. 4 5. Keloğlan yapıyoruz. Bu 6. sıram oldu. Şöyle 7.
Evet, bakın ilkini yaptık. Şimdi hemen şöyle yandakine geçiyorum. Tekrar şöyle yandakinin de ortasına geçiyorum. Şöyle ortasından başlıyoruz. İpimi sıktım iyice. Tekrar buraya pırpır yapıyorum. Şöyle pırpırımı oluşturdum. Çeviriyorum. Eğer çevirmeden yapabiliyorsanız çevirmeden de yapabilirsiniz. Tekrar aynı şekilde 7 sıra yapacağız. Devam ediyorum. Tekrar çeviriyorum. Şöyle düzeltiyoruz. Ondan sonra sıkıyorum ipimi. Evet, ikinciyi de yaptık. Bakın bir kere daha diğerine nasıl geçtiğimi göstereyim size. Şöyle ortasına düğüm atıyorum ve orta kısmına geçiyorum. Evet, ben şimdi buradaki köprülerin bitene kadar aynı işlemi yapacağım. Ben diğerlerini yapıp geliyorum. Evet, benim oyam bitti. Son hali bu şekilde. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.